Bir milletvekili adına Sakine Öz, Manisa Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yapı denetimini gündelik hayatımızın temel bir ilkesi olarak gören, depreme karşı hazırlıklı olmayı öngören bu kanun teklifi iki bin on bir yılında verilmesine karşın bugüne kadar meclis gündemine alınmamıştır. Siyaset tercihlerle yürütüldüğüne göre bu kanun teklifine iki yıldır sırtını dönen A K P sıraları, bakınız bu sürede imar ve denetim alanında neye hayır demiş, nelere sorgusuz sualsiz evet demiş bir bakalım. Geçen iki buçuk yılda A K P sıraları Türkiye'de imar ve çevre katliamına sonuna kadar kapı aralayan yasalara kucak açmıştır. Son iki yılda kamulaştırma, yapı denetimi, kat mülkiyeti, imar, iskan, çevre, orman, afet riski alanındaki alanların dönüşümü gibi hukuka açıkça aykırı olan, kamu yararına değil, rantsal dönüşüme odaklı yasa değişiklikleri tümüyle halktan alıp yeni zenginlere aktarma, aktarma görevini üstlenmiştir. Kamulaştırma yasasındaki değişikliklerle vatandaşın arazisi üzerine resmen devlet gaspı başlatmıştır. Değerli milletvekilleri, üzerinden çok zaman geçmedi. iki bin on üç yılı siyasetin kim ve ne için, ne uğruna yapıldığını en çok gösteren yıl olmuştur. Gezi direnişi ve yolsuzluklar bunun somut kanıtlarıdır. Geçtiğimiz hafta Sayın Başbakan'ın imar ve orman arazisi izni için pazarlık görüşmeleri basına yansımıştır. İşte o pazarlıkların konuşulduğu yasa tam da Gezi direnişinin ilk günlerinde Bayındırlık İmar Komisyonu'na gelmişti. Şimdi beklemeye alınan orman yasası değişikliğine yedi ay önce koyduğumuz tavırları şunlarla söylemiştik. Bu yasa resmen bir arazi rüşveti ve kişiye özel imar düzenlemesidir. Yeni iktidar zenginlerine dayalı bu yasanın sadece kim için yapıldığının adı konmuş, konmamıştır. Kokusu yakında çıkacaktır. Şimdi dediklerimiz tek tek açığa çıkarken gerek komisyonda gerekse bu kürsüde her şeyi size tane tane ve anlaşılır bir dille anlatıyorum. Ama hiçbir önlem alınmıyor, duyarsız kalmaya devam ediyorsunuz. Sizin yerinizde artık biz üzülür hale geldik. Değerli milletvekilleri, Afet riski altındaki alanların dönüşümü adı altında devlet resmen arazi mafyası olmaya zorlanmış, iki B arazilerin üzerindeki yurttaşların mağduriyeti katlanmıştır. Değerli milletvekilleri, sizleri uyarmaya devam ediyorum ama sizler bakıyorum ki sohbet etmeye devam ediyorsunuz. Yine koruma kurulu kararları hiçe sayılmış, çoğu yandaşın isteğine uygun düzenlemelere imza atılmıştır. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndaki tüm uyarılarımıza karşın A K P sadece oy çoğunluğuyla denetime, halkın çıkarına dair tüm ilke ve uygulamaları bu dönemde budamıştır. Yerel yönetimlerin birçok imar yetkisi bakanlıkların emrine alınmıştır. Meslek odalarının gelirleri üzerinden baskı kurularak kamu yararına denetim yetkisi törpülenmiş, odalar işlevsiz hale getirilmeye çalışılmış, yöneticileri olmadık gerekçelerle gözaltına alınmış, kirli senaryolarla depoları baskına uğramıştır. Değerli milletvekilleri, meclise geleceği söylenen yeni imar kanunu taslağı ise tümüyle ranta odaklı bir düzen hedeflemektedir. İki yıldır Sayın Umut Oran'ın kanun teklifini gündeme almayan meclise bakın yakında hangi yasa gelecek? A K P'nin yeni imar yasa taslağıyla iki yıldır imar, çevre ve yapı denetimi alanlarında açık kalmış hemen her alan sınırsız ranta açılacaktır. Tarımı bitiren hükümet halka ait kıyılarda ve mera alanlarında yapılaşmayla büyüyecektir. Yabancılara toprak satışı ve bu topraklar üzerinde yapılaşma artacaktır. Binaların denetim ve imar planları tümüyle düzensizliğe terk edilecektir. İşte sizlere bunları tek tek söylemek isterken tercihlerle yürüyen siyasette bizim yerimiz halkın çıkarından, hesap veren devletten, adalet ve özgürlükten ve demokrasiden yanadır. Sizin nerede durduğunuz ise getirdiğiniz yasalar, kolunuzdaki saatler, çantanızda ve kutunuzda, kasanızdaki dolarlarla ortadadır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.